Evet, sanıyorum bağlantımızı sağlayabildik şimdi. Tekrar Mahmut Sümbül'e merhaba diyeceğim. Merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Eğitim Sen Mersin Şube Başkanı Mahmut Sümbül bizlerle birlikte. Bayramınız kutlu olsun hocam.
Teşekkür ediyorum. Sizlerin de.
Teşekkür ediyoruz. Önce böyle bir evde kalmak durumunda olduğumuz bir süreç ve bu süreçte 1 Mayıs'ı kutluyoruz. Ne yapacağız? Neler olacak?
Ben öncelikle dinleyicilerimize sağlıklı günler diliyorum bu pandemi günlerinde. Sözlerime başlarken de 1977'de Taksim alanında katledilen 1 Mayıs şehitleri şahsında tüm 1 Mayıs şehitlerinin önünde saygıyla ilgili belirtmek istiyorum.
Evet.
Ayrıca birlikte çalıştığım yürütme kurulundaki arkadaşlarım ve tüm üyelerimizin 1 Mayıs Emek Bayramı'nı kutluyorum. Bir de 1 Mayıs'larını kutlarken altını çizmem gereken bazı kesimler var. Özellikle benim gibi ihraç olan yoldaşlarım, sizin şahsınızda tüm kadın emekçiler ve ev içi emeği görülmeyen tüm kadınları, çocuk işçilerin, güvencesiz çalışanların, sağlık emekçilerinin ve zor şartlarda şu anda çalışmak zorunda olan tüm işçilerin şahsında, işçi emekçilerin Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü 1 Mayıs'ı kutluyorum. Gerçekten de ülke olarak, şehir olarak zor günlerden geçiyoruz. Bu süreçte 1 Mayıs'ı istediğimiz şekilde anlamına, önemine uygun kutlayamıyoruz. Bu pandemi sürecinin neden olduğu bir durum ama aynı zamanda da bunun dışında da faktörler var. Çünkü dünden beri 1 Mayıs kutlanıyor. Biz de Mersin'de tabii bir haftadan beridir etkinliklerimiz devam ediyor. Dün sabahtan beri de arkadaşlarımız, yoldaşlarımız işçilerle buluşarak çalışmak zorunda olan tabii sağlık iş kolundaki, postanelerdeki, kargo firmalarındaki çalışanlar başta olmak üzere tüm alanlarda kargo işçileri, KESK ve Türk İş'e bağlı iş kollarındaki tüm çalışanlarla 1 Mayıs'ı kutlamaya çalıştık.
Alanlardaydınız.
Aynı zamanda saat 15'te de Cumhuriyet alanında Emek ve Demokrasi Platformu olarak ortak bir açıklamayla da yine 1 Mayıs'ı kutlamaya çalıştık. Orada tabii şöyle bir problem yaşadık. Pandemi süreci ve İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelge gerekçe gösteriliyor. Çok sınırlı sayıda arkadaşımız Cumhuriyet alanına, evet, Cumhuriyet alanına gittiğimiz halde çok sınırlı sayıda arkadaşımız şeye katılabildi.
Temsil olarak.
Birçok arkadaşımız katılamadı. Bu gerçekten yani anlaşılabilir bir şey değil. Çünkü fiziki mesafeye ve sağlık kurallarına, ki her şeyden önce kendi sağlığımız söz konusu, dikkat ederek oradaydık. Bugün sabahtan beri hani, DİSK'in genel merkezinde yaşananlar tüm kamuoyu tarafından biliniyor. Biliyorsunuz şu anda çalışmak zorunda olan işçiler yolda yürüyebiliyorlar, dışarı çıkabiliyorlar ama onların temsilcileri olan Havzi Çerkezoğlu şahsında DİSK yöneticileri Taksim'e çok yakın olan DİSK Genel Merkezi'nden Taksim'e gidip çelenk bırakmak isterken gözaltına alındılar. Bunu kınadığımı belirtmek istiyorum. DİSK, KESK, TÜMOF ve TTB olarak bir haftadır süren etkinliklerimiz var. Bugün de bu etkinlikler çok önemli bazı etkinliklerle devam edecek. Ben bunları da paylaşmak istiyorum dinleyicilerimizle.
Tabii ki.
Saat 14'te sanal bir miting yapılacak Türkiye genelinde. Bu miting bazı televizyonlardan da yayınlanacak. İsimlerini buradan duyurmak istiyorum. Artı TV, Halk TV, Tele1, Kültür Radyo Televizyon ve Yol TV'den bu sanal miting yayınlanacak.
Saat 14'te başlayacak bu sanal miting.
Ayrıca saat 14'te, evet. Evet. Saat 17'de de sanal bir konser. Türkiye'de gerçekten birçok sanatçının desteğiyle, birçok grubun desteğiyle yine bir konser, canlı bir konser yayınlanacak. Bunun da hani bu süreçte tabii evlerinde kalan emekçiler başta olmak üzere tüm halkımızın hani, dinlemesini istiyorum.
Duyurusunu yapmış olalım burada.
Tüm dünyada da, sadece Türkiye'de ya da Mersin'de değil, tüm dünyada da saat 21'de balkonlarda pankartlarımızla, bayraklarımızla, marşlarımızla ve türkülerimizle 1 Mayıs'ı kutlayacağız. Evet, bu gerçekten
Hani demokrasilerde çare tükenmez sözünün, değil mi?
Elbette yani pandemi günlerinden geçiyoruz. Böyle dönemlerde hani demin de söylemeye çalıştım, 1 Mayıs'ı anlamına, önemine yakışır şekilde kutlamaya çalışıyoruz. Hani fiziki anlamda alanlarda olmasak da şöyle yaptık. Her yeri 1 Mayıs alanına çevirmeye çalıştık. Yani binalarımıza astığımız pankartlardan tutun, işte iş yerlerindeki kutlamalara kadar, yine sanal ortamdaki her türlü kutlamadan bugün duyurduğum kutlamalara kadar her yeri 1 Mayıs alanına çevirdik. 1 Mayıs'ı her yerde kutlayarak emekçilerin taleplerini, emekçilerin sorunlarını dile getirmeye çalıştık, dile getirmeye devam edeceğiz. Bunu kimsenin engellemesi mümkün değil. Bizce alanlara bırakmayanlar, Taksim'i yasaklayanlar emekçilerin sesini kısamayacaklarını hani bilmeliler. Bu açıdan gerçekten
1 Mayıs'ı aynı şekilde kutlayacağız, kutlamaya da devam edeceğiz.
evet.
Hani Nazım dediği gibi yeter ki kararmasın sol mememizin altındaki cevahir, o cevahirle birlikte o yürekler tekrar birleşecek zaten.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben özür dileyerek bir şey daha son anda bir gelişme var.
Tabii ki, tabii ki.
Şöyle, CHP milletvekili Ali Mahir Başarır'ın tweetinde paylaştığı Yusuf Kalkavan Anadolu Lisesi'nde çalışan bir öğretmen CHP'ye, CHP sözcüsüne ağza alınmayacak, bir öğretmene, bir insana yakışmayacak şeyleri var.
Hemen alayım sizden.
Yani öğretmen demeye hani dilim varmıyor ama maalesef öyle. Yani çocuklarımız bu tür insanlara
Emanet ediyoruz.
emanet ediliyor. Bizler laik, bilimsel, parasız, demokratik ve ana dilinde bir eğitim mücadelesi verirken, ihraç olurken böyle insanlar okullarda çocuklarımıza eğitim vermeye çalışıyor ve özellikle de deminden beri anlatmaya çalıştığım iktidarın uygulamalarından cesaret alarak ve onlara yaranmaya çalışarak bunu yapıyorlar. Ben buradan Mersin Milli Eğitim Müdürlüğü'nü göreve çağırıyorum. Böyle insanların, böyle bir zihniyetin çocuklarımıza vereceği eğitim yani Mersin kamuoyunun takdirine sunuyorum. Bunu şiddetle kınadığımı da belirtmek istiyorum ve teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Tekrar bayramınız kutlu olsun.
İyi yayınlar.
Hoşça kalın.
Teşekkürler. Sağ olun.